Mağrib yani Fas'taki seyitlerden bir veli diyor ki Allah-u Teala tarafından kudretten bir sayfada, kağıtta bu salavat o zata indirildi. O da bunu kendi tertip etmedi diyor. Semadan, kudretten sayfayla geldi bu salavat. Bu çok acayip bir şeydir. Koca Muhammed el-Bekri Hazretleri, evliyanın reislerinden diyor ki büyük kutup, ömründe bir kere bile bu salavatı okuyan cehenneme girerse Allah'ın huzurunda beni yakalasın diyor. Bir kere bile ömründe. Bu salat. Bu salatın adı nedir? Salatül Fatih. Fatih demek açıcı demek. Açılması gereken sıkıntılı işleriniz var mı? Muğlak, muğlak, muğlak kilitli demek. Muğlak işleriniz var mı? Çözüme muhtaç işleriniz var mı? O zaman ilaç Muhammed Mustafa'dır. Sallallahu aleyhi ve sellem. 1000 defa okursa ne olurmuş? Ne olur biliyor musun? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile ölmeden uyanıkken görüşür. Ölmeden uyanıkken görüşür.